Başladık mı? Başladık değil mi?
Başladık.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yeni dört yirmi i Gran Coupe ile birlikteyiz. Bu araba makyajlı, içinde komple ekran var. Size şimdi bu arabayı tanıtacağım. Keyifli seyirler diliyorum. Kayıt. Arkadaşlar her şeye rağmen, Naci'ye rağmen, hava şartlarına, yoldan gelip geçen insanlara rağmen size arabayı tanıtmaya başlıyorum. Motorcu arkadaşlarımız da geçsin, size ses çok gelmesin. Arkadaşlar bu araba makyaj dört serisi. iki bin yirmi üç yılının orta aylarında aldım ben bu arabayı. Ekim gibi falan da satacağım. Yani altı ay süremiz var biliyorsunuz. altı ay sürede arabayı biniyorum, tanıyorum. Aynı zamanda size tanıtıyorum. Bir videosunu çekiyorum. Sonra buraya bir efekt koyarsın Naci. <laughs> Satıyoruz.
Ormanda.
Aynen. Arkadaşlar şimdi ben bu arabayı özel olarak sipariş ettim. Özel olarak getirttirdim. Lazer light farlar var. Görüyorsunuz. Gel bak yaklaştır. Ara- arabanın içinde böyle mavilikler var. Farların içinde, özür dilerim. E, bu da arabanın dışarıdan görüntüsünde bayağı bir agresiflik katıyor. Ben bu yönden bu farları tercih etmenizi, bu arabayı alırken bu farları tercih etmenizi tavsiye ederim. Diğer lazer farlı olmayanlara sadece şöyle aşağıda iki tane çizgisi oluyor. Bu da kötü duruyor bence. Ben sevmiyorum. O yüzden lazerli olmasını tercih ediyorum. Şöyle diğer tarafa doğru geçeyim ben. Yeni dört serisinde biliyorsunuz ki böyle Instagram'da dalgalar falan oldu. Böyle bir dahaki dört serisi komple panjur olacak falan filan diye. Yani bu panjur var ama e, ülkemizde biliyorsunuz plaka takma zorunluluğumuz var. O yüzden yani bu panjurun e, biraz bu plaka bozuyor. Bazı takmayan arkadaşlar da var. Sorun yaşıyorlar mı yaşamıyorlar mı bilmiyorum. Hani ben sorun yaşamamak adına plakayı takıyorum açıkçası. Ön tarafta işlerimiz bittikten sonra arkadaşlar şöyle tamponun altına doğru geçelim. Bu e, hava kanalları gerçek. Buradaki boşluklar gerçek. Şöyle göstereyim size. Ya bu, bu hava kanalları gerçek. E, bunlar diskleri soğutuyor. Hatta e, YouTube'da, Instagram'da falan bazı videoları var. Görmüşsünüzdür belki de. Buradan havayı basıyorlar, böyle jantların içinden çıkıyor. E, bu M modellerinde daha çok kullanılıyor. Hani bu araba bir altı yüz yetmiş beygir motor seçeneğine sahip ama e, yine de bu hava kanallarını aktif yapmışlar. Jantlara doğru geçtiğimizde on dokuz inç jantlarımız var. E, bu jantları ben seviyorum. Arabanın rengiyle böyle bir uyumlu olduğunu düşünüyorum. Diğer jantlar böyle bir garip duruyor. O diğer jantların fotoğrafını da buraya koyarım. Bir iki tane daha opsiyonel jantı var. Ama ben bu jantı da özel olarak istedim. on dokuz inç jantımız var. Konfordan pek ödün vermiyor on dokuz inç olması. E, bu yüzden ben seviyorum jantları. Arkaya doğru geldiğimizde hafiften böyle burada da aynı zamanda hava girişim, girişlerimiz var. Önden aldığı havayı buradan çıkarması için bakın şurada da delikler var. Şöyle göstereyim size, parmağım da giriyor.
Yani buradan böyle bunun bir şeyi var, videosu var hatta belki görmüşsünüzdür. Böyle önden giriyor hava, bu yandan çıkıyor, işte aerodinamisini sağlıyor. Aynı zamanda görüyorsunuz kapı kolları da içine gömük olduğu için hani böyle e, arabanın güzel bir aerodinamisini bu şekilde yaratmışlar. Arabada anahtarsız girişimiz var. Şurada üç çizgiyi görüyorsunuz. Anahtarsız bir şekilde arabaya giriyoruz. Ee, bu da anahtar cebinizdeyken, şöyle de hazır yakındayken anahtarı da göstereyim size arkadaşlar. Klasik B M W'nin klasikleşmiş anahtarı. Ee, evinizde birden fazla B M W... Naci, kamerayı düz tutar mısın? Böyleyim.
Düz tutuyorum. Yok yok düzsün.
<laughs> Evinizde birden fazla B M W varsa arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oluyor. Şimdi anahtarların hepsi aynı, tamam mı? Arkasında ben mesela üç serisi dört serisi falan yazmasını istiyorum. Çünkü mesela anahtarlar karışabiliyor. Bir de hiçbir farkı yok. Mesela üç serisinden mi biniyorsunuz, dört serisine mi biniyorsunuz, beşe mi biniyorsunuz ya da Z dörde mi biniyorsunuz? Beni takip edenler vardır. Şuraya Instagram'da bırakıyorum. Takip ederseniz sevinirim. Yani şurada bir hani hangi serisi olduğunu en azından arkasına yazsalardı sevinirdim. Şöyle klasik bir anahtarı var. M, M olursa arabada şurada bir M şeyi oluyor bu şekilde. Ne, neyi denir lan buna?
Logo.
Renkleri oluyor. Hani bu şekilde arkaya doğru geçelim şöyle. Arkadaşlar arabanın arkasına geçtiğimizde ben bu arka stopları çok seviyorum böyle. Arkadan arabayı güzel gösteriyor, böyle toplu gösteriyor. Arabada tabii ki de bu kadar donanımlı bir arabada elektrikli bagaj açma. Prodüksiyona bak, çok kötü. Naci alışacak ama Naci'yi kameraman yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Elektrikli bagaj açma ve kapatma var. Bu da artık biliyorsunuz arabalarda zaten lüks araçlarda konumlandırılıyor, koyuluyor. Arka ızgaralara doğru geçtiğimiz, ızgaralara diyorum özür dilerim. Arka tampona doğru geçtiğimizde iki tane egzozumuz var. Bu iki egzozumuz da orijinal. Yani iki egzozumuzda gerçekten hava çıkıyor egzozlardan. Ve şu arka tampon, ben Black, Black Edition'ı var bu arabanın. Ön tampon, arka tampon ve yan şeylerdeki nikelajlar siyah piyano black oluyor. Ben öyle tercih etmedim çünkü arabanın rengi böyle zaten koyumsu, böyle yeşil değişik bir rengi var. Bilenler, bu rengi takip edenler de böyle akşam siyah gibi, gündüz yeşil gibi, işte ışık vurunca farklı bir rengi var. Işık vurmayınca farklı bir rengi var. O yüzden ben Black Edition'ı tercih etmedim. Yani bununla... Şurada bir dayı var da. O yüzden ben Black Edition'ı tercih etmedim. Yani bunlar e, piyano black olursa arabayı çok böyle boğar diye ben bunu tercih ettim açıkçası. Nacim sen şimdi diğer kapıdan giriyorsun. Ben buradan hemen arka hacimi tanıtıyoruz. Gelin arka hacime bakalım.
İçeride.
Arkadaşlar arka oturma hacmine geçtiğimizde biliyorsunuz B M W sürücüleri böyle en aşağıda ve en arkada kullanır. Ben de öyle kullanıyorum. Şimdi arka koltuklar böyle içeri oyuk yapıldığı için arkada güzel bir hacim mevcut. Ben rahatça oturabiliyorum. Tavan mesafem de beş parmak beş parmağa yakın. dört buçuk beş parmak arası. Bu da güzel. E, araçta Harman Kardon sistemimiz var ve içeride şu kullanılan nikelajları ben çok beğendim açıkçası. Çünkü arabaya içine böyle bir premiumluk katmış. Aynı zamanda Nacim şöyle gel.
E, araçta üç bölge klimamız var. E, bir bölgesinde buradan arka taraftan yönetebiliyoruz ve aynı zamanda iki tane de bu neydi? Type-C dedim bunlar. İki tane de Type-C'miz mevcut. Buradan iki tane arkadaki yolcu da telefonunu şarj edebiliyor ve klimasını kendine göre ayarlayabiliyor. Isofix bağlantılarımızın bakın şu şekilde gizlemişler. Ben bu şekildeki Isofix bağlantılarını çok seviyorum. Ne sizi rahatsız ediyor kullanmadığınız zaman ne de kullandığınız zaman hani size bir zorluk çıkartıyor. Kolayca açıp kolayca kapatabiliyorsunuz bunları bu şekilde. Ve aynı zamanda güzel bir kol dayamamız var. Bu kol dayamaların bazılarında bu bardakları ben sevmiyorum ama B M W bunu güzel düşünmüş. Şu içeride şöyle dört, dörtlü pedler var. Şöyle yaklaş Nacim. Dörtlü pedler var. Hani içerideki şeyin, içerideki koyduğunuz bardağın şekline göre bunlar büyüyor, küçülüyor. Bardağı ona göre sıkıyor ve burayı da kolay bir şekilde açıp kolay bir şekilde açabiliyorsunuz. Ben bu koltuk dayamayı da gayet sevdim. Hadi gelin birlikte bu aracın şimdi sürüş deneyimine geçelim. Arkadaşlar dört serisinin içinden hepinize merhaba. Şimdi yola çıkalım. Size bazı özelliklerinden bahsedeyim bu aracın. Araç ülkemize bir altı motor yüz yetmiş beygir seçeneğiyle geliyor. Ve tek paket. Ee, yani hani iki bin motor almak isteseniz, iki bin motor almak istiyorsanız dört otuz almak zorundasınız. dört otuz al-, alınca da, e, dört çeker ve yine arka çeker modellerini seçip kendinize göre alabiliyorsunuz. Ama Gran Coupe'de, yani beş kapılı olan bu dört serisinde kesinlikle bir altı motor harici bir motor seçeneği mevcut değil. Arkadaşlar size tanıtmaya öncelikle sol taraftaki konsoldan başlayayım. Araçta Harman Kardon sistemimiz var ve aynı zamanda hafızalı koltuk ve elektrikli koltuklarımız mevcut. Bunları sol taraftan ve koltuğun yan tarafından yönetebiliyoruz. Bel desteği vesaireyi ekstra ücret ödeyerek alabiliyorsunuz. Bu araçta test ettiğim benim aracımda bel desteği mevcut. Direksiyon tarafına doğru geçtiğimizde arkadaşlar sol tarafta bu araçta adaptif hız sabitleme var. Yani öndeki araca göre kendi hızını ayarlayabilen ve ona göre öndeki aracı takip ed-, edebilen sistem mevcut araçta. Bunları sol taraftaki, e, direksiyonun sol tarafındaki kumandalardan kumanda edebiliyorsunuz. Sağ tarafa geçtiğimizde ise aracın multimedyasını kontrol edebildiğimiz kumandalar mevcut. Ve aynı zamanda sağ tarafta, sağ tarafın daha doğrusu alt tarafında üç tane çizgi var. Direksiyonun sağ tarafında bulunan bu üç tane çizgi ile aracın sürücü ekranındaki şeklini değiştirebiliyorsunuz. Bu şekillerde şöyle size göstereyim. Hem aracın orta tarafını hem de layout dediğimiz dış kısmını bu şekilde değiştirebiliyoruz. Ve aynı zamanda head-up display'i de bu şekilde hem, e, azaltılmış görünüm, spor görünüm e, ya da sadece, e, standart görünüm olarak ayarlayabiliyorsunuz. Kendinize göre bunu konfigüre edebilirsiniz. Hem dışarısını hem içerisini. E, yani bu ekranda bulunan hem dış taraftaki ayarları hem iç taraftaki ayarları kendinize göre, sevdiğinize göre konfigüre edebiliyorsunuz. Bu edebiliyorsunuz. Bu özelliği ben gayet sevdim. Ben aracı alırken arkadaşlar, e, aracı bu tip, e, kahverengi koltuklar, kahverengi deri koltuklarla tercih ettim. Kahverengi deri koltuklarla tercih ederseniz bu arabayı size koltuk ısıtmanın yanında bu arabanın şöyle göstereyim.
Klima fonksiyonlarını açtığımızda koltuk soğutma da geliyor. Bunları aynı anda açabiliyorsunuz. Arabada değişik bir deneyim sunuyor bu da. Yani hani aynı anda açmazsınız tabii ki de, o işin esprisi de. Bu koltuk soğutma olayını ben dört serisinde çok sevdim. Yani araç deri koltukta olduğunda özellikle yani e, yazın çok sıcak böyle yapış yapış oluyorsunuz. Bu yüzden de bu koltuk soğutma olayı çok e, böyle efektif kullanılabilen, hani e, sizi konfor açısından çok yükseklere taşıyan bir şey. Bu koltuk soğutmayı ben gerçekten sevdim. E, B M W serilerinde ilk defa koltuk soğutmalı bir araba test ediyorum ve e, ilk defa kendi aracımda böyle bir koltuk soğutma mevcut. Bu koltuk soğutma olayını ben çok sevdim. Çok konforlu, çok güzel. Yani bundan sonra herhangi bir araba alırsam, e, bayiden böyle sipariş usulüne bir araba alırsam koltuk soğutmayı tercih ederim. Onu kesinlikle söyleyeyim yani size. Aracın alt tarafına doğru geldiğimizde e, artık B M W e, bu klima ayarlarını neredeyse komple bu gördüğünüz kocaman ekrana taşımış. Bu kocaman ekranın altında da e, bir iki tane düğmemiz var. Bunlardan e, iki tanesi ileri geri alabildiğimiz, yani bir ilerideki müziğe geçebildiğimiz ve bir gerideki müziğe geçebildiğimiz tuşlar. Bunlar artık klasikleşmiş olan ses açma kapama tuşu, ses açma kısma tuşu daha doğrusu. Ee, onun ortasında da kocaman bir dörtlü tuşumuz var. Onun sağında da hani böyle birden camınız buhar oldu e, ya da birden arka camınız e, buhar oldu ya da ön camınız buhar oldu. Bunu açıp açmak için hani ön tarafta burada uğraşmayalım diye e, V Max yazısını basıyorsunuz. Direkt ön tarafı hızlıca açıyor ya da rear tuşu var. Arka anlamına geliyor. E, bu, bu tuşa da bas-, basarsanız arka rezistansları çalıştırıyor. Arka buhar çözücüyü açıyor. Hemen bu şekilde hızlı bir şekilde klimanın bu ayarlarına hemen ulaşabilelim diye bunları tuş olarak koymuşlar. Gayet güzel. Şu ortadaki konsol da değişti bu B M W'nin, biliyorsunuz artık. Bu ortadaki konsol da değişti artık B M W'nin. Ee, B M W'nin artık böyle binek otomobillerinde, yani hız odaklı olmayan otomobil, otomobillerinde bu ortada vites topuzu artık gelmiyor. Böyle küçük sade bir tasarım yaptı B M W. Bunu seven var, sevmeyen var. Ben açıkçası buradaki vites topuzunu seviyordum. Ama bunu da kullandıktan sonra bu da çok hani, e, bu aracı sonuçta performans odaklı kullanmadığımız için bu da gayet güzel bir, e, size konfor sağlıyor. Hemen ileri geri alabiliyorsunuz. Yani burada bir alan sağlıyor size. Kolunuzu ferah bir şekilde buraya koyabiliyorsunuz. Bu kol, bu vites topuzunun olduğu bölümün ön tarafında da iki tane bardaklığımız var ve burada telefon şarj edebilelim diye bir çakmaklığımız, bir de U S B girişimiz, girişimiz var. Onun önünde de kablosuz şarjımız mevcut. Aynı zamanda buraya telefonu koyup kapattığınızda burada güzel bir görünüm oluyor. Ben bu görünümü seviyorum. Telefon gizli bir bölmede şarjda oluyor. Hem telefonu görmüyorsunuz. Ee, görsel açıdan da bu size güzel bir detay olarak sunulmuş. Bu ortadaki bu yerleri karbon olarak da seçebiliyorsunuz. Ben karbon olarak istemiştim ama benim aracıma öyle gelmedi. Yani biliyorsunuz ki tedarik sıkıntısı vesaire var. Bazen aracı istediğiniz gibi gelmiyor. Ha, buna şükür yani. Bu istediğimiz gibi bu aracı alabildik. Buna şükür. Ee, ama sadece tek isteğim bu araçta karbon olmasıydı.
Bu detayların, bu yandaki detayların karbon olmasıydı. Şu anda karbon değil ama bu da hani karbondan çok çok kötü değil. Ama karbon olsaydı arabanın dışarısındaki agresifliği, bu lazer farlarından bahsettim mesela size. O lazer farlarındaki agresifliği vesaire e, bu içeriye de yansımış olacaktı. Ben gayet sevin, e, sevinecektim, yani mutlu olacaktım açıkçası. Karbon detaylarla gelseydi. Aracın size şimdi bir sıfır yüzünü çekmek istiyorum. E, ama böyle çok dağlık bir yoldayız. En azından sıfır yüzünü çekemesek de böyle sıfırdan yetmişe ne kadar hızlı hızlanıyor bunu göstermek istiyorum. Çünkü ya bayır iniyoruz ya bayır çıkıyoruz ve çok e, virajlı yollar. Bu yüzden de riske atmayalım istiyorum. Bir de e, sıfır yüzünü çekmeden önce aracın orta kısmını size bahsedeyim. Yani burada sanki bir tabletiniz varmış gibi. Hani burada menüye geçiyorsunuz. Menüde neyi istiyorsanız, yani az önce bahsettiğim head-up display olsun, koltuk soğutmayı, ısıtmayı açma olsun falan, hepsini buradan kontrol edebiliyorsunuz. Apple CarPlay vesaire zaten kablosuz bir şekilde buraya bağlanabiliyor. Ee, yani dediğim gibi burada artık bir tabletiniz varmış gibi düşünün. Burada e, araçta aklınıza gelebilecek tüm özellikler mevcut. Bu özellikleri de buradan konfigüre edip şuradaki ana ekranınıza atabiliyorsunuz. Şöyle kaydırdığınızda görünen ekrana. Burada ben genelde şu harita bölümünü seviyorum. Haritayı açıyorum böyle. Ee, İstanbul'da Ankara'ya falan gittiğimde de yapılar böyle büyük görünüyor. En azından nerede olduğumu anımsatıyor, algılatıyor yani. Bu harita size sunum yapıyor. Bu yüzden de bu haritayı ben çok seviyorum. Şimdi dağlık bir alanda olduğum için sadece yolu ve çevredeki ağaçları gösteriyor. Şurası gayet düzlük bir alan. Aracı bir spora alalım. Siz de şuradan şuraya da ortaya da hızı atayalım. Klimamızı da kapatalım. Size ortalama bir değer vereyim. En azından sıfır yüz değil de böyle bir yetmişe seksene ne kadar hızlanıyor ona bakarız. Ee, araç dediğim gibi ülkemize bir altı yüz yetmiş beygir seçeneğiyle geliyor. Ve araba hani e, sedan büyük bir araba, beş kapılı bir araba. Bu arabanın kupesi tabii ki de bundan daha hızlı olabilir. Ama hani bu e, bir aile aracı olarak tasarlanmış. O yüzden bu aracı bu araca göre kıyaslayın. Hani e, gidip de başka daha küçük arabalara göre kıyaslamayın. Bu bir B M W ama e, büyük bir araba. Size konforu yaşatırken hızı da yaşatıyor mu bunu göstereyim. Sıfırdayım arkadaşlar, basıyorum. Biraz geç algılıyor. yüz. Yani bu kadar büyük bir araba için ee, şurada anahtarlar devrede. Bu kadar büyük bir araba için bence e, sıfır yüzü hani yüz yetmiş bir beygir bir araba sonuçta bu bir altı motora sahip. E, sıfır yüzü gayet yeterli. Mesela üç serisinde ve beş serisinde, yani üç yirmide ve beş yirmide de bu aynı motor var. Bu yüzden üç serisi mesela bundan daha da hızlıydı. beş serisi bundan daha da yavaştır mesela. Hani ben açıkçası hızlı seviyorsanız bir altı motor almanız tavsiyesinde bulunmam size. Hani aracı kendine göre kıyaslayacak olursak dediğim gibi aracın hızı kendisine göre gayet yeterli.
Arkadaşlar size elimden geldiğince bu arabanın iç ve dış detaylarını anlattım. Makyajlı olduğu için bu araba görüyorsunuz ekranı vesaire değişik, orta konsol değişik. Size hemen bu arabayı tanıtmak istedim. Bayağıdır da tanıtımını bekletiyorum. E, arabanın çünkü bazı diğer işlerim vardı vesaire, halledemedim. Bu aracın videosunu çekemedim. Araç da bir süre İstanbul'da kaldı vesaire. Çekemedik. Ama şimdi Bolu'ya getirdim aracı. Hemen size çekmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğeniyorsanız ve e, diğer videolarımı da takip ediyorsanız videoyu beğenip bir tane yorum yapıp bir de kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Çok güzel destek oluyorsunuz. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Bu yüzden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Görüşmek üzere.